Türk Medeni Kanunu Madde 10. TMK 10. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 10. maddesi şu şekildedir. Madde 10 ayırt etme gücüne sahip ve kısıtlı olmayan her ergin kişinin fiil ehliyeti vardır. Başlık. TMK 10. maddesinin ait olduğu başlık ismi, Kişiler Hukuku. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 10. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki kanunun 10. maddesini karşılamaktadır. Maddenin konu başlığında yer alan ikinci şartları sözcüğü günümüz diline daha uyumlu ve yerleşik bir sözcük olan ikinci koşulları şeklinde değiştirilmiştir. Maddenin kenar başlığı fiil ehliyetinin genel olarak koşullarını düzenleyen bir madde olması nedeniyle a. Genel olarak şeklinde değiştirilmiştir. 1971 ve 1984 tarihli ön tasarılarda aynı yöndedir. Madde fiil ehliyetinin üç genel koşulunu düzenlemeyi amaçlamaktadır. Bu nedenle mevcut maddede olduğu gibi sadece rüşt ve temyiz kudretinden söz edilmesi yeterli görülmemiş, buraya fiil ehliyetinin üçüncü koşulu olan, kısıtlı olmama durumu da dahil edilmiştir.